Evet, serimize devam ediyoruz. Herkese merhaba. Bugün aslında bir önceki seride ne bahset, neden bahsetmiştik? Ee, Chery'nin özellikle E Q bir ile e, ortalığı nasıl kasıp kavurabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi bunu konuşurken karşısına da bir rakip koymamız lazım. Rakip de yani ben e, eşimle de baktık. E, fuarda vardı. Hatta test sürüşü de yaptık. Çok beğendiğim Leapmotor'un T sıfır üçünden biraz bahsetmek istiyorum. Yani tam şehir için biçilmiş kaftan. Biliyorsunuz E Q bir e, iki kapılı. E, çok daha ufak üç nokta iki metrelik e, bir araçtan bahsediyoruz. Hani, e, hani motor olmayacakmış, o olmuş. Yani aslında e, yani kullanım alanına baktığımız zaman tabii yarı fiyatı. Şimdi o da yani benim tahminlerime göre işte beş yüz elli beş yüz yetmiş bin bandına gelirse neredeyse e, iki tane e, bir tane T sıfır üç alıyor gibisiniz. E, olacak öyle gözüküyor. Şimdi bunları da değerlendirmek lazım. Yani T sıfır üç tamamen A segmentinde yer alan, hani Fiat Panda gibi, işte Fiat beş yüz gibi ufak araçları düşünebilirsiniz o segmentasyonda. Arkada, ha bu arada e, dingil mesafesi iki buçuk metre. İnanılmaz. Yani o yüzden arka tarafta cidden çok geniş. Hani biz yani çocuklarla falan oturduk. E, hiç rahatsız etmiyor. Sadece kafalık tek yekpare olduğu için biraz önü kapayabiliyor. Onun dışında bir rahatsızlık vermiyor. E, dört yüz on yedi kilometre bir W L T P verisi var. Bu bence, e, dikkatli kullanımla daha üste çıkabilir. Yakıt, e, şey, ısı pompası yok. Böyle bir araç ısı pompası olması zor. Çift hava yastığı var. Aa, yüz, yüz sekiz beygirlik bir motor var. E, kırk bir kilowattlık bir batarya var. E, bu gibi yani biraz dikkatli kullanımda on iki on üç kilowatt zaten, e, yakıt, e, e, değerleriyle dört yüz kilometre çok daha dikkatli, özellikle rejeneratif frenlemenin olduğu, e, böyle şu an benim gittiğim gibi yoğun trafiklerde, e, oldukça, e, daha fazla, yani dört yüz ellileri beş yüzlere zorlamak mümkün. E, A D A C, yani tüm güvenlik sistemleri yok, e, ama çarpışma önleyici koymuşlar. E, Cruise kontrol var ama adaptif yok. Yani şöyle, normalde Çin'deki ve diğer, e, yurt dışındaki versiyonlarda aslında, e, paket bayağı, e, dolu. Yani burada bazı şeyleri kırpmışlar, e, fiyat baremini çıkartmamak için. Mesela adaptif yok. Yani normalde, e, yurt dışında bu otonom sürüş iki sıfır dediğimiz işte şerit takip, sizi yolda tutan ve, e, mesafe takibi de sağlayan, e, şey normalde yurt dışında var. Bu arada Leap motor çok iyi yolda olan çok iyi bir firma. Yurt dışı satışları da çok iyi. E, şimdi yeni modelleri de yakın zamanda gelecek. Özellikle, E, işte C on diye bir S U V çıkarttılar. Geçen sene işte, e, bir sedan çıkartmışlardı. Onların iki yeni versiyonu daha çıkartıyorlar. E, ve çok ileri düzeyde. Yani teknolojik olarak, altyapı olarak da mesela on nokta bir inçlik bir ekran var ama her şeyi yapabiliyorsunuz. E, çok kullanışlı. E, yani, e, ne denir? İşte klima kontrollerinden direksiyon sertliğine kadar, e, sürüş modlarına kadar her şeyi, e, şundan biraz daha büyük bir ekrandan şurada olacak şekilde yapabiliyorsunuz. Ortada ufak bir ekran var. E, o da size genel bilgileri veriyor. E, süspansiyonu yumuşak. Birçok, e, şeyde de ben de kullandım. Birçok test, e, sürüş üstünde izledim. E, beklenenden daha yumuşak açıkçası. E, onun dışında ne sayabiliriz? İşte iki airbag olması dezavantaj. Yani keşke bir perde hava yastığı en azından, ya bu şehir arabasıysa, özellikle çocuklu aileler için olacaksa bir yan, e, airbag en azından yan darbeyi, e, ka-, karşılayacak şeyi eklemeleri gerekiyordu. E, bence o bir eksiklik. Ha, bu elzem bir şey mi? Diğerlerinde hiç yok. Yani A segmenti baktığınızda hangilerinde var derseniz işte bakmak lazım, işte i on'la kıyaslamak lazım ama i on'da ya da Kia'nın, e, Picanto'sunda filan tabii bunlar var. Bunlar dezavantaj ama işte bu elektrikli olmasının getirdiği bir avantaj var. Çünkü onlar da Picanto olsun, i on olsun yakıt olarak sekiz sekiz buçuk litrelerde yakıyor. O kadar ufak olmasına rağmen bir sıfırlık benzinli motor, e, ve bir nokta ikilik motorları var. İki tür var. Sahip olmasına rağmen yakıt olarak, e, yakabiliyor. Ee, elektronik el freni var. O güzel. Ee, yani tamamıyla iç dizaynı, e, oldukça sade. Kullanım açısından da güzel. Yani tam şehir içi biçilmiş kaftan. Ee, farklı eğlenceli renkleri var. İşte pudra pembesi var. E, gökyüzü mavisi gibi renkler var. Yani özellikle bayanların da kullanabileceği. Cam tavan var. Açılmıyor ama panoramik, oldukça ferah. Bir de hani kutu gibi olduğu için baş mesafesi de oldukça ferah. Arka diz mesafesi de iyi. Ee, bagajı biraz ufak, iki yüz on litre ama yani bu kadar küçük bir araçta şehir içinde başka bir şey beklememek lazım. Ee, altı nokta altı kilowattlık, e, evden şarjı destekliyor. E, bu da yaklaşık olarak yedi saatte tam dolumu sağlıyor. Şeyde ise zaten kırk bir kilowatt olduğu için pil, e, yaklaşık altmış kilowatt, elli küsür kilowattlık yanlış hatırlamıyorsam bir D C hızlı şarjı destekliyor. Bu da otuzdan seksene otuz altı dakikalık bir sürede tam, e, e, yani dolumu gerçekleştirmesine sebep oluyor. Genel olarak başarılı. Yalnız, e, bana göre fiyat yüksek. Yani hala işte en ucuz elektrik, en ucuz elektrik lanse ediliyor ama yani en ucuz elektrik kime göre, neye göre? Yani siz, e, Yani dokuz yüz doksan beş bin lira bir fiyat çok yüksek bir fiyat. Yani bir daha düşünülmesi gereken bir şey. Yani dokuz yüz doksan beş vereceğime iki yüz bin lira üstüne, iki yüz elli bin lira üstüne M G dördün Comfort, yani kısa menzilli modelini bulabilirsem alabiliyorum. Şimdi bu önemli bir şey. Şimdi bir e, B'den çıkmış C segmentine göz kırpmış kocaman bir e, hatchback, sportif, e, güzel görünümlü bir araçtan bahsediyoruz. Arka oturma meka-, mesafesi, bagaj. E, ya bir de Leap motordan bahsediyoruz. Bu bence distribütör, e, çok kar marjı koymuş ya da bayiler. Bunun ederi ben size söyleyeyim. İlk geldiği fiyatlar neydi? sekiz yüz sekiz yüz elli bandında olsa, e, olur ama bu fiyatlarla açıkçası bence pahalı. E, ya daha düşüğe satılması gerekiyor. Bilmiyorum kampanya yapacaklar mı? Yani aylık elli adet bir satış şeyleri var. Şu ana kadar üç yüzden fazla satmış durumdalar. Ee, ne kadar, e, indirim yaparlar, ne kadar istekli olurlar bilmiyorum. Ama ve lakin bu fiyatlarla şimdi yani bir önceki şeyde konuştuk. Yani, e, Omoda'nın, Omoda beşin yani bir yüz yetmiş, bir yüz elliden başladığı, Tiggo yedi Pro'nun da bir, e, bir yüz yetmişten başladığı bir ortamda dokuz yüz doksan beş bin liraya, e, yani elektrikli araç pahalı. Elektrikli olması güzel. E, W L T P verilerini tutturuyor olması güzel. S-, sürüş dinamiklerinin, e, sınıfının üstüne göz kırpması güzel baktığımız zaman. E, ama bazı paketler eksik getirilmiş. Özellikle fiyat şişmesin diye. Şişirilmemiş hali buysa şişmiş halini ben merak ediyorum şahsen. İnşallah yani Leap motor ve distribütörü geri diğer gelecek işte özellikle bu C S U V modelde ve C sedan modelde, e, dikkatli bir fiyat politikası güderler. Böyle fiyat politikası güderlerse işleri zor. Açıkça söyleyeyim. Yani, e, baktığınız zaman, e, e, Emre Bey'in herhalde Twitter'da bir şeyi vardı. E, orada da diyor yani insanlar sadece paraya bakmıyor elektrikli araç alırken. Zaten paraya baksaydı şu an Tesla en fazla satan araç olmazdı. Ee, ne kadar da işte hataları var, ufak tefek sorunları var, ıvırda zıvırda desek, e, herkes iki nokta iki milyon, şu an iki nokta yedi milyon, üç milyon verip çat diye, e, Tesla'yı alıyor, aylarca bekliyor. E, Togg'u, e, binlerce insan, e, sıraya girdi almak için. E, kısıtlı sayıda çıktı. Ona bakarsanız aynı keza Megane E-Tech gelmeden bitti. Gelenler de bitti. Bitti, bitti oldu, bitti. Yani ortada araç kalmadı, e, rağbetten dolayı. M G dört cayır cayır sattı. M G Z S, Z S E S o da satıyor.
Ona bakarsak Spring tarafı her ne kadar ben beğenmesem de yani bir elektrikli aracın ruhuna aykırı her şey bana göre Spring'de var. Yani bir elektrikli araç bence yani on dört saniye, on beş on altı saniyelerde de sıfır yüz yapmamalı. Yani e, bu arada Leap motor maksimum yüz otuz kilometre hız yapıyor. sıfır yüz on iki saniye. E, ama yani biraz daha her şeyde böyle e, ekonomik odaklı gitmemesi lazım. Tabii ekonomik odaklı diyoruz da sıfır yani hiçbir şey olmayan e, boş line derdik biz eskiden Volkswagen'in e, <laughs> e, bu e, gelen paketleri bildiğiniz boş line geliyordu işte. Onun gibi araca da sekiz yüz elli bin lira, e, sekiz yüz seksen bin lira mı ne şu an fiyat biçiyorlar. Çok fahiş rakamlar yani e, saçma rakamlar açıkça söyleyeyim. İstediği kadar ya isterse e, kilometrede bir lira yaksın yani. Ya başta o kadar para verilmez yani. Hani biraz da dikkat etmek lazım. Bu alınan marj, e, tabii vergiler şeyler var ama ne kadar e, hakkaniyetli emin değilim. Zaten yapılan indirimlerde de önceden konuştuk. Şu an yüz elli bin lira çat diye indirim yapıyorsa bir firma anlayın ki e, sağlam kazıklamış öncesini. Yani gayet iki artı iki dört gibi bir şey yani. Dediğim gibi daha A segmentinde e, çok o, taşlar yerinden oynar. E, en büyük oynatacak bence e, B Y D'nin Martı serisi. Martı serisi geldiği zaman hele ki hele ki bir milyon ve altı fiyatta gelirse e, düşünün e, yani Atto üç ile Seal'la e, benzer, Seal'la demeyelim de özellikle e, Dolphin'le e, ve Atto üç ile benzer design karakterleri taşıyan, malzeme kalitesi taşıyan, e, benzer pil e, ve motor seçenekleri taşıyan e, A segmentinde bir araç ve düşük fiyatı olan bir araç. E, ya cidden ortalığı kasıp kavurabilir. Merakla bekliyorum ama şu aşamada çok gelecek gözükmüyor. Çünkü önceden de konuştuğumuz gibi öncelikle şu an Atto üç gelecek. O da gelemedi bir türlü. Yani Kasım'da satışı olacak. Daha Ekim'in onu hala bir lansmanla fiyat açıklayacaklar. E, neyi bekliyorlar çok merak ediyorum ben de. E, Atto üç gelecek. Atto üçten sonra Seal gelecek e, iki bin yirmi dört başında. iki bin yirmi dördün Mart ayından itibaren de e, diğer e, Seal değil de Tank, e, Tank gelecek. E, Tank değil pardon. E, Seal'ın bir üstü olan neydi? U-, unuttum. <laughs> E, o, o gelecek. Yani aslında E segmentine, D segmentine göz kırpan e, sedanı gelecek açıkçası. E, sonrasında işte Tank, Seal U ve açıkçası e, Martı serisiyle ilgili e, ve Dolphin serisiyle ilgili ne zaman geleceğine dair bir açıklama belki sonrasında gelir. Göreceğiz bakalım. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.